Çok kıymetli bakanım, İstanbul Ticaret Odası'nın çok değerli meclis üyeleri, bu dönemin sondan bir evvelki meclis toplantımıza teşrif eden kıymetli bakanımıza öncelikle şahsım, yönetim kurulum ve İstanbul Ticaret Odası camiası adına teşekkür ediyorum. Okuma gününde bizim de içinde kütüphanelerimiz olan limanın açılışına da teşrif ettiği için ve böyle anlamlı bir günde bizle beraber olduğu için tekrar kendisine teşekkür ediyor. Şükranlarımı sunuyorum efendim. Müsaade ederseniz ben bu dönemde biraz evvel de gündeme geldi. Gerçekten kayıplar yaşadığımız bir ayın içindeyiz. Bizim gönlümüzde büyük yer tutan Başvekil Adnan Menderes bu dönem idam edildi. Türkiye'de ekonomik politikanın dönüştürülmesi, yokluk yılların bolluk yıllarına dönüştürülmesi konusunda önemli adım atan başvekilimiz ne yazık ki 16 Eylül 1961'de Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'dan bir gün sonra idam edildi 17 Eylül'de. Onları bir kez daha rahmet ve minnetle anarken şunun altını çizmek istiyorum. Millete hizmet edenler, ülkesini yüceltmek için hayatını ortaya koyanlar ebediyen milletin kalbinde ve yaşamaya devam edeceklerdir. Kısa bir süre evvel 4 Eylül günü ilim ve irfan dünyamızın müstesna isimlerinden Ömer Tuğrul İnançer Efendi'yi de kaybettik. Ebediyete uğurladık. Cemal ve Celal'i bir eden bir gönül adamı olarak gönüllerimize ihtiyacımız olan muhabbet tohumlarını eken kıymetli büyüğümüze rahmet diliyorum. Tüm sevenlerine ve acılı ailesine sabrı cemil dileklerimi de ifade etmek istiyorum. Eskilerin dediği gibi menzili mübarek, mekanı cennet, makamı âli olsun inşallah. Bu dönemde 17. Meslek Komitesi'nden Ali Tatlıdil ve 30 Nolu Meslek Komitesi Başkan Yardımcısı Muharrem Muhsin Aydın Bey, yine 30 Nolu Meslek Komitesi üyemiz Cebrail Aslan Bey annelerini kaybettiler. Merhumelere Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli dostlarımıza da Allah'tan sabır diliyorum. Yine Bayram Bilgin Bey kısa bir süre evvel meclis üyemiz, babası Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yine 42. Meslek Komitemizden Gürbüz Turan Bey de ağabeyini kaybetti. Onlara da başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlar, 69. Komiteden de uzun süre beraber görev yaptığımız Recep Tufan Bey görevi sona erdi ve yerine Bülent Pesok Bey göreve başladı. Bilmiyorum, Bülent Bey aramızda mı bugün? Bülent Bey bugün henüz gelmemiş herhalde. Biraz evvel de ifade ettim. Bugün açılışımıza hem liman açılışında hem de bugün meslek toplantımıza Meclis toplantımıza kıymetli Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Mahmut Özer Bey katıldı. Bu yoğun program içinde gerçekten bugün de biz biliyoruz gün boyu yoğun ve belirlenmiş bir programı vardı. Ona rağmen öğleden sonrasını bizim için kısalttı, kesti, uçağa atladı geldi. Önce liman açılışını beraber yaptık. Oradaki güzellikleri kendisine arz etme imkanı bulduk. Bugün de meclisimizde beraberiz. Ben önce Milli Eğitim Bakanımızla bir ortak yönümüz var. İkimiz de İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyuz. Bizim aramızda söylediğimiz ifadeyle Teknik Üniversite mezunuyuz. Biz İstanbul Teknikliler İstanbul'da olduğumuzu ifade etmemize gerek yok. Çünkü Teknik Üniversite dediğimiz zaman bir tanedir. Başkaları başına başka isimler koyma ihtiyacı hisseder ama bizim böyle bir ihtiyacımız yok, değil mi Sayın Bakanım? Biraz da bunu böyle mülkiyelere nispet olsun diye söylüyorum Sayın Bakanım. Efendim, İstanbul Ticaret Odası mensupları daha da umutlandıran husus, Sayın Bakanımızın hem bakan yardımcılığı döneminde hem de özellikle bakan olduktan sonra mesleki eğitime verdiği önem. İstanbul iş dünyası olarak özellikle mesleki eğitimin iş dünyamızın nitelikli insan gücünü karşılayacak içeriğe kavuşturulması, bu konuda sürekli değişime uğramayan kalıcı politikanın uygulamasına geçilmesi konusunda gerçekten çok önemli adımlar atmıştır ve atmaya devam ediyor. Bu konuda Sayın Bakanımıza tekrar şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Sadece Sayın Bakanımız arz edecektir. Ben rol çalmak istemiyorum ama kısa kısa bir iki bilgi arz edeceğim. Görüyoruz ki çok kısa bir süre içinde Türkiye'deki çırak ve kalfa sayısı yaklaşık 4 kat üzerinde arttı ve 750 bine doğru geldi diye bilgimiz var. Dolayısıyla bu konuda alınan neticelerden dolayı müteşekkiriz. Biz de Karınca Kararınca İstanbul Ticaret Odası olarak bu konuya destek vermeye çalışıyoruz. En son Sayın Bakanım bizim Bilişim Teknolojileri Komitemizle beraber Digito diye bir proje devreye soktuk. Softito projesi. Buna bağlı olarak bir yazılımcı yetiştirme konusunda bir adım atıyoruz. İnşallah bunu büyütüp hem üniversitemizi hem de diğer Teknopark gibi kurumları da işin içine katarak bu konudaki sektörün ihtiyaçlarını da karşılama konusunda adım atmış olacağız. Sayın Bakanım, İstanbul Ticaret Odası bu sene 140. yılını kutluyor. Bu konuda Türkiye'nin en eski odası. Sultan II. Abdülhamit'in kurduğu bir oda ve kurulduğu zaman aslında o zamanki itibariyle Türkiye'nin Odalar Birliği. Çünkü o zaman baktığınız zaman Şam'dan, Beyrut'tan, Köstence'den Bükreş'e kadar bütün Osmanlı coğrafyası ile ilgili ticari anlamda ahkam kesen bir oda. Ondan sonra evriliyor, İstanbul Ticaret ve Sanayi Odası oluyor. Sonra İstanbul Ticaret Odası oluyor. 70 sene evvel Sanayi Odası kurulduğu zaman. Ama 140 yıllık bir kurum. Dolayısıyla bu kurum gerçekten biz bir küçük espri ifade etmek istiyorum. Sayın Bakanım, kayıtlarımızda şunu görüyoruz. 1929 yılında İstanbul Ticaret Odası Milli Eğitim Bakanlığı'na diyor ki mesleki okulların idaresini bize devredin.
Ama bunun ancak sesimizi siz duydunuz. Biraz arada zaman geçti. Biz de şimdi hamilik projesiyle 54 projeye, 54 okula dokunduk. Ben bu konuda emeği geçen tüm meclis üyesi dostlarıma teşekkür ediyorum. İl Milli Eğitim Müdürü'ne bu işbirliğinde bize verdiği katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. Ama gerçekten Sayın Bakanım, hedefimiz İstanbul'daki 300'e yaklaşan meslek liselerinin tamamına hami olacak bir yapı kurmak. Tabii ki İstanbul Ticaret Odası'nın meclisi buna yetmez. Sanayi Odası, sektörel dernekler ve tüm iş dünyası kurumlarıyla beraber inşallah belki sizin riyasetinizde belki 2 sene içinde bu hedefi yakalama konusunda bir öngörümüz var. Biraz evvel siz de nadir eserler limanını açarken hem kütüphanemizi hem nadir eserler kütüphanemizi beraber gezme imkanı bulduk. Zat halinizin İstanbul, Türkiye'deki tüm okullarda kitapların artırılması konusundaki iradesine biz de burada karınca kararınca küçük bir katkı yapmaya çalıştık. 54 meslek okulumuzun her birine de 750'şer kitap temin ederek de bu sizin o büyük kampanyanıza biz de küçük bir katkı yapma konusunda bir çalışma yaptık. Efendim müsaadenizle ben sözlerimi de çok fazla uzatmadan bugün Sayın Bakanımızla beraber Taşhan'dan sonra ikinci önemli eserimizi hizmete açtık, Limanhan'ı. Burada Limanhan'ın bizim için iki önemli farklılığı var. Birincisi açılışını yaptığımız projemiz Hünkar Kasrı ile beraber gerçekten restorasyon anlamında çok ciddi emek sarf ettiğimiz bir eser oldu. Biraz evvel de arkadaşlarımız da ifade etti. Vedat Tek ki döneminin en önemli saray mimarı o zaman Osmanlı son döneminde ve yüzyılı aşan o zamanki ilk betonarme eserlerinden bir tanesi. Dolayısıyla biz gerçekten burada ulusal mimari akımın kurucusu olan Vedat Tek'in bu eserini kurulumuzla beraber aslında en uygun bir şekilde restore ederek restorasyonu bir İTO klasiği olduğunu, gururunu ve mutluluğunu bir defa daha ortaya koyarak bugün açma imkanı bulduk. Gerçekten bu 140. yılında camiamıza teslim ettiğim, camiamıza sunduğumuz çok önemli bir hizmet olarak tarihte yerini alacaktır. Burada üç önemli ilkeyi yaşatmaya çalışıyoruz. Kitap İstanbul'da ilk katta bütün bizim yayınlarımızı ve İstanbul'la ilgili yayınları temin ediyoruz, satıyoruz, okumak isteyenlere okuma salonunda imkan veriyoruz. Yine bunun üzerinde iki kat kütüphanemiz var. Tüm bu konuda kütüphane hizmetlerinden istifade etmek isteyen öğrencilerimiz ve vatandaşlarımız için. Onun üzerinde daha profesyonel bir kütüphanemiz var. Bizim de nadir eserlerimizin olunduğu bir kütüphanemiz var. Buraya da geliştiriyoruz. Burada birçok database'lere de ulaşma imkanı var. Ve bizim çok önemsediğimiz, uzun süredir kurmaya çalıştığımız ve temellerini de İstanbul'da Ticaret Odası Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Şubesi altında attığımız İstanbul Ticaret Odası Stratejik Araştırmalar Merkezi'nde bu binada devreye almış olacağız. Dolayısıyla bu gerçekten bizim bir gurur projemiz olarak devreye gidiyor. Biraz evvel ifade ettiğim gibi gene ISO İTOSoft yazılım projesiyle ilgili ve sizle beraber açılım lansmanını yaptığımız dijital eşleştirme platformu yazılımı bu ayrıca bizim emek sarf ettiğimiz ve bu konuda hizmet vermeye çalıştığımız iki önemli projemiz. Efendim, biz burada bu projelerimizde hem ihya canlandırma tabirini kullanmaya çalışıyoruz. Kıymetli Profesör Doktor Murat Yalçıntaş Başkanımın riyasetinde Teknopark İstanbul'u kurmuştuk Sayın Bakanım. Savunma Sanayi Müsteşarlığıydı o zaman, şimdi başkanlığı oldu. Bu önümüzdeki 15 Eylül'de bütün meclis üyelerimizle orayı da gezeceğiz. Orada normal Teknopark yapısının dışında yine gençlere dokunması anlamında Türkiye'nin en önemli girişimcilik merkezlerinden birini kurduk. 10 bin metrekare alanda yine gençlerimizi bu topraklarda tutacak bir altyapıyı tutmaya çalışıyoruz. Şundan gurur duyuyoruz. Kısa bir süre evvel Sayın Cumhurbaşkanımızın da kapanış töreninde katıldığı Samsun'daki Teknofest'in en büyük ödülü olan Grand Prix ödülünü Teknopark firmasında faaliyet gösteren Profesör Doktor Rana Senyal kırılabilir polimer ilaç konjugatları buluşuyla almaya hak kazandı. Dolayısıyla Teknopark'tan gerçekten bu kadar çok önemli çalışmalar çıkıyor, araştırmalar çıkıyor ve bunlar ticarileşiyor, ülkeye katma değer olarak geri dönüyor. Yine burada 10 patent ile katılan Teknopark İstanbul Teknoloji Transfer Ofisi de 10 ayrı ödülün sahibi oldu. Dolayısıyla bu konuda ödül alan bütün arkadaşlarımızı da ben burada ifade etmek istiyorum. Biraz evvel Sayın Meclis Başkanımız ve İstanbul Ticaret Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanımız da ifade etti. Bu sene özellikle YÖK'ün açtığı imkanla üniversitemiz, bütün üniversiteler doluluk oranları arttı. Bizim üniversitemizde %97'ye yakın bir doluluk oldu. Sadece iki bölümde çok ufak bir iki boşluğumuz kaldı. Onları da inşallah ek kontenjandan kapatmaya çalışacağız. Ama bizi sevindiren bir konu, vakıf üniversitelerinde kayıt döneminde yaklaşık %7,5-8'lik bir kayıp yaşanırken kayıt döneminde bizde bu kayıp %2 küsurlarda kaldı. Dolayısıyla o anlamda da çok güzel bir başarıyla işi tamamlamış olduk. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki dönemde üniversitemizde Eminönü'ndeki eski İstanbul Ticaret Odası binasının yapısı da tamamlandıktan sonra yeni bir 10 bin metrekarelik nitelikli bir yapıyı da kattığımız zaman inşallah çok daha nitelikli bir yere taşımış olacağız. Değerli Bakanım, şunu size ifade etmek istiyorum ki özellikle sizden tam bir uyum içinde mesleki eğitim ve iş dünyasını en üst düzey taşıma konusundaki irademizi bir defa daha size arz etmek istiyorum. Bu konudaki yaptığınız çalışmalara ve bundan sonra bütün yapacağınız çalışmalara da tam amasız, fakatsız, lakinsiz destek vermeye devam edeceğimizi de burada bütün İstanbul Ticaret Odası camiası adına ifade etmek istiyorum. Bu anlamda bu dönemde yine Üyelerimizin birçok taleplerini karşılayacak önemli adımlar atmaya çalıştık. Bunlarla müsaadenizle çok kısa artık dönemimizin sonuna yaklaştığımız için ifade etmek isteyeyim. Fuar alanımızda bütün fuar yapmak isteyen firmaların önünü açacak şekilde oradaki bütün problemleri giderdik ve orada tüm çalışma yapmak isteyen, fuar yapmak isteyen firmaların önünü kapatan tüm unsurları ortadan kaldırdık. Tamamen modernize ettik, tapularımızı aldık ve orada şu andaki doluluk oranını bu bizim göreve geldiğimiz döneme göre %100 artırdık. Yani 170 hol hafta diye biz hesaplıyoruz. Şu anda 300 hol haftayı geçtik. Dolayısıyla önemli bir adım attık. Avrupa'daki bu krizden dolayı da birçok fuarda Türkiye teveccüh ediyor. O anlamda da büyüme planlarımız devam ediyor. Yine Turizmi Geliştirme Vakfımız ve İstanbul Kongre ve Turizm Ofisi vasıtasıyla önemli çalışmalar yapıyoruz. Daha dün 3000 kişilik yeni bir uluslararası kongrenin İstanbul'a kazandırılması konusunda kesin netice aldık Sayın Bakanım. O konuda da İstanbul'a kongre ve önemli faaliyet getirmek isteyen tüm kurumlara profesyonel destek veriyoruz, maddi katkı veriyoruz ve o şekilde şehrimize de katkı yapmaya çalışıyoruz. Dünyanın kanaat önderlerini İstanbul'da buluşturmaya çalışıyoruz. Efendim biliyorsunuz son dönemde, son 3 yıl içinde dünyada bir pandemi yaşandı. Çok hızlı geçiyor zaman. 2 yıl 9 ay geçti pandemi başlayalı. Dolayısıyla bütün bu dönem içinde Türkiye ile bütün dünyanın sağlık sistemini mukayese etme imkanı bulduk ve birçok ülkedeki bu sağlık sistemindeki boşlukları görme imkanı sağladık. Dünyada ifade edilen 600 milyondan fazla kişinin hastalığa yakalandığı, 6,5 milyonun öldüğü ama bazı bağımsız kaynaklara göre ölen insan sayısı en az 20 milyon. Dolayısıyla inşallah böyle bir sıkıntı yaşamayız. Covid-19 salgından tam kurtulmak üzereyken bu sefer Rusya-Ukrayna sürecinin getirdiği bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldı bütün dünya. Dolayısıyla bu 2020'de dünya gayri safi milli hasılasında 2,5 trilyon dolarlık bir kayıp oluşturan bu Covid döneminden sonra şimdi yeni bir sıkıntılı dönem geçiriyoruz. Ama en azından Türkiye Covid döneminde olduğu gibi bu Rusya-Ukrayna savaşında da olumlu yönde ayrışıyor. Bu konuda da özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza bu konuda gösterdiği dirayet, feraset, liderlikten dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Dolayısıyla bizim IMF verilerine göre 2020'de 3'onda 1 daralan bütün dünyaya bakıyor, 3'onda 1'lik bir daralma gündeme geliyor. Gelişmiş ekonomiler daha fazla daralırken Türkiye burada %2'ye yakın bir büyümeyle ayrışıyor. 2021'de bütün dünya ile beraber Türkiye'de toparlanıyor. Türkiye %11'in üzerinde bir başarı elde ediyor, büyüme başarısı elde ediyor. 2022'de bu konuda tekrar iyi bir rakamlar gündeme gelirken biraz evvel dediğim gibi Rusya-Ukrayna süreci bütün dünyada sıkıntılı bir süreci beklentilerini artırdı. Ümit ediyoruz ki Türkiye'nin bugüne kadar devam ettirdiği şekilde bu konudaki atacağı adımlarla bu konuyu yine Türkiye açısından olumlu bir aşamaya çevirme imkanı buluruz. Türkiye bugüne kadar gerek lojistik avantajı gerekse uyguladığı politikalarla bu hem pandemide hem pandemi sonrası dönemde avantajlı bir yapı ortaya koydu. Daha evvel de ifade ettiğimiz gibi Türkiye hem üretim kabiliyeti hem kriz ortamlarına hızlı adaptasyonu, hızlı çözüm üretme kabiliyetiyle belli avantajlar sağladı. Eminiz ki bu sene inşallah bunu da daha da ileriye taşıyacağız. Aralık ayında, 2021 Aralık ayında Sayın Cumhurbaşkanımız bize 2022 için 250 milyar dolarlık bir ihracat hedefi verdi. Şimdi İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcımız da geldi. 2022 yılı için Sayın Cumhurbaşkanımız 250 milyarlık hedef verdi ama biz bunu şu anda 8. ayda aştık bunu yıllandırılmış itibariyle. Ümit ediyoruz ki bu sene sonuna kadar 265-268 milyar dolarlık bir alanla en azından enerjiden dolayı oluşan ilave döviz ihtiyacımızın bir kısmını bu şekilde karşılama imkanı buluruz. Türkiye'nin önümüzdeki dönemde özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Kısa bir süre evvel biliyorsunuz orta vadeli plan açıklandı. Orta vadeli planda gündeme gelen realitelerin öncesinde şunu sadece size paylaşmak istiyorum. Geçen sene biz tamamında 13,5 milyar dolar dış ticaret açığı verdik. Ama şu anda geçen sene yaklaşık olarak aylık 4-4,5 milyar dolarlık enerji ithalatımız bu senenin ilk 8 ayına ortalamasına baktığımız zaman bunun iki katından fazla bir orana geldi. Dolayısıyla aslında geçen sene enerji hariç ihracat ithalat dengemize baktığınız zaman bu sene bunda çok ileri bir noktaya geldiğimizi görüyoruz. Ama bu sene enerji ihracatında, enerji ithalatındaki maliyet artışından dolayı dış ticaret açığımızda bir miktar açık olduğu görüyoruz. Sadece bu açığı kapatmak için biz iş dünyası olarak çok daha fazla çalışmak ve daha fazla ihracat yapmak zorunluluğu ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz kısa bir süre evvel Hazine ve Maliye Bakanlığımız orta vadeli planla ilgili açıklamalarda bulundu. Orta vadeli planla ilgili gündeme gelen konular aslında bizim bugüne kadar birçok konuda sizlerle paylaştığımız görüşlerimizi de yansıtıyor. 2023-2025 orta vadeli planda ana eksen olarak yatırım, istihdam, üretim ve ihracatı öncelikleyen büyümenin sürdürülmesi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada verimli ve rekabetçi üretim yapısının güçlendirilmesi, ithalat bağımlılığının azaltılması, kalıcı fiyat istikrarına kavuşulması hedeflenmiş durumda. Bu da tamamen bizim beklediğimiz bir durum. Ancak burada Sayın Bakanım, siz de buradayken mutlaka çözmemiz gereken bir konu var. Bundan kısa bir süre evvel bir hatta Ali Bakanar abimizin evladı evleniyordu. Orada sanayicilerle sohbet ederken İhracatçı Birliği Başkanımız da vardı ve dedi ki ya Türkiye'nin 300 milyar dolarlık ihracatı yakalaması için ne yapması lazım? Oradaki arkadaşımız dedi ki İhracatçılar Birliği Başkanı ki bizim de meclis üyemiz, En az 500 bin ya bizim buradaki yerli iş gücünün 500 bini convert edip çalışabilir, istifade edebilir duruma döndürmemiz lazım. Ya da 500 bin kişi dışarıdan eleman bulmamız lazım yurt dışından. Ya böyle bir realite var. Eğer Türkiye ihracatını 300 milyar dolara, 400 milyar dolara çıkaracaksa mutlaka bu %10'larda gezen işsiz dediğimiz kesimi iş dünyasının kullanabileceği şekilde yeniden gerekirse tabiri caizse belki biraz mekanik bir tabir olacak formatlamamız ve onları iş dünyasının istifadesine sunmamız lazım. Aksi takdirde bizim de dış iş gücüne ihtiyacımız olacak. Bu da çok arzu ettiğimiz bir konu değil. Dolayısıyla bu konuda bir tarafta iş dünyası İkitelli'deki OSB Başkanı bize diyor ki 30 bin iş yeri var, 27 bini eleman arıyor. Ama bir tarafta da %10 civarında işsizliğimiz var. Dolayısıyla Sayın Bakanım, sizin bu açtığınız mesleki eğitim ve buradaki eşleştirme programı gerçekten Türkiye'nin üretim kabiliyeti, ihracat kabiliyeti anlamında hayati bir konu. Bu konuda özellikle gayretlerinizin tam destekçisiyiz ama daha çok almamız gereken mesafe var. Yoksa gerçekten üretim süreçlerinde eleman ihtiyacımızı karşılaması konusunda sıkıntı yaşamaya devam edeceğiz. Bu anlamda orta vadeli programda bu konunun da sizin bu gayretlerinizin de içine alınacak şekilde gözden geçirilmesinin doğru olacağını düşünüyoruz. Orta vadeli plan sadece mekanik bir takım rakamlardan ibaret olmamalı. Mutlaka işi bu boyutunda içerecek şekilde gözden geçirilmeli. Bu özellikle sizle beraber sizin de bulunduğunuz mecliste bunu sizle paylaşmak ve bunu arz etmek istedim. Size daha fazla söz vermek için müsaadenizle ben sözlerimi bitirirken Menderes'in hükümetin 4. yılında yani 1954 yılında ki değerlendirmesiyle bitirmek istiyorum. Diyor ki rahmetli Başbakan 1950 Mayıs'ından yani iktidara geldiklerinden o güne kadar geçen 4 yıl içinde artan gayret ve çalışmaların tatbiki sayesindedir. Evvelden tasarrufu dahi mümkün olmayan emsalsiz kalkınma hamleleri tahakkuk ettirilmiştir. Memleketin kalkınması ve imarı hususlarında memleketimizin hayat seviyesinin yükseltilmesi ve her sahada bütün devlet hizmetlerinin daha tatmin edici bir şekilde ifası mevzularında kolaylıkla çok daha büyük başarıların elde edilebileceği katiyetle ifade edilebilir. Çalışkan Türk milletinin ve Türk iktisadi zekasının bu başarıları elde etmesinin esas unsurunu teşkil ettiği muhakkaktır diyor rahmetli Başbakan. Dolayısıyla bizce dün Menderes Türkiye'nin güçlü bir yatırım ve üretim hamlesi başlatırken, Türkiye'de güçlü bir üretim ve yatırım hamlesi başlatırken Türk milletinin iktisadi zekasına yani özel sektörün zekasına yani bizlere güveniyordu. Bugün de ülkemizi küresel krizlerden çıkaracak olan, hatta çıkartmakta olan bizlerin bu iktisadi zekasıdır değerli dostlar. Özel sektörümüzün büyük girişimci gücüdür. İnanıyorum ki Türkiye özel sektörün birlikte, özel sektörle beraber krizleri fırsatlara çevirmeye devam edecektir. Ben tekrar hem limanın açılışına hem de bugünkü meclis toplantımıza yoğun programa rağmen katılan kıymetli Milli Eğitim Bakanımıza huzurunuza teşekkür ediyorum. Camia olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tüm etkinliklerinde, faaliyetlerinde ve çalışmalarında yanında olacağımızı bir defa daha ifade ediyor. Saygılarımı arz ediyorum efendim.